Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş'ın gündeminde gün geçmiyor ki, saat geçmiyor ki değişiklik olmasın. Bir anda farklı bir noktaya doğru gidiyoruz. Olmuyor transfer, sonra gelişmeler olumluya dönüyor. Yani böyle bir sürecin içinden geçiyoruz. Ama artık sonlara yaklaştık. Belki bugün, yarın, hafta sonuna kadar bu işin çözülmesi gerekiyor. Çünkü 6'sında transfer bitiyor. Böyle söyleyebiliriz. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlere vermeden önce Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Hemen bazı oldu dediğimiz haberlerin olmama durumundan bahsedeceğim ama Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nda 5 Şubat Perşembe günü Kocaeli Spor'a misafir olacak. <clears throat> Bu akşam Fenerbahçe'yi ciddi manada zorlayan bir takım oldu. Bakmayın uzaktan atılan Asensio'nun bireysel becerili şutu oyunun anahtarı oldu ama sonuçta Beşiktaş'ı zor bir kupa maçı beklediğini söylememiz gerekiyor. Hemen şöyle devam edelim. Mert Kömür demiştik. 10 artı 2 milyon euro Beşiktaş veriyor. Augsburg 20 milyon euro istiyor ama ikna edilebilir durum var derken babası çıktı bu kez devreye. Ben oğlumun Beşiktaş'a gitmesini istemiyorum dedi. Hadi buyurun bakalım. Mert Kömür de ben Beşiktaşlıyım, Beşiktaş'ta oynamak istiyorum demişti. İşte böyle bu tür durumlar karşımıza çıkıyor, öyle söyleyebiliriz. Beşiktaş'ın 3. transferi kim derseniz orada da Emmanuel Agbadou'dan bahsedelim. Emmanuel Agbadou gerçekten de Beşiktaş'ın transfer döneminin başından beri istediği bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Emmanuel Agbadou 28 yaşında, sert bir stoper, onu söyleyelim. İkili mücadelelerden kaçınmayan, özellikle savunmadaki hava toplarındaki üstünlüğünü ortaya koyan, belki geriden oyun kuran oyuncu değil ama tabii stoperleri ikili değerlendiriyoruz. Orada yanında oynayan oyuncu da değerli olacak. Wolverhampton zaten zor durumda Premier Lig'de. 18 milyon euroluk satın alma opsiyonu vardı. Beşiktaş 14'e kadar çıktı. Hatta bugün gelen bilgiler 15'e de razı olacak şeklinde. Yani kış transfer dönemi böyle. Eğer bu paraları veremezseniz alamıyorsunuz. Fil dişili oyuncu bence Beşiktaş'ın 3. transferi olacak.
Birinci transferi, hani onu transfer mi diyelim mi demeyelim mi, takasta gelen oyuncu Yasin Özcan. İkinci transferi Asllani olmuştu. Kristjan Asllani. Şimdi de Emmanuel Agbadou'yu bekliyoruz. İstanbul'a ne zaman geleceği konusunda henüz elimize geçen bir bilgi yok ama böyle bir durum var. Şimdi sol bek ve kaleci konusu çok fazla yayıldı, dağıldı. Onu özellikle söyleyelim. Bu noktada da ciddi manada Beşiktaş'ın arayışları devam ediyor. Şimdi öncelik tabii ki Nuno Tavares'deydi. Nuno Tavares'le ilgili Di Marzio diyor ki Beşiktaş 10 milyon euroyu masaya koydu diyor Nuno Tavares için. Hatta onunla ilgili olarak, Portekizli oyuncuyla ilgili olarak Lazio'da oynuyor biliyorsunuz. Devreye giren bir Beşiktaş yıldızı da var. Ondan da bahsedelim. Hemen unutmamamız lazım. Quaresma. Onunla ilgili hemen şurada bir bilgiye daha bakalım. Şöyle bir bilgiye daha bakalım. Kaç maç oynamış? Yani son dönemde de oynamaya devam ediyor zaten. Onu da söyleyelim. Portekiz milli takımının da oyuncusu. Şöyle bakıyorum. 11 maç, 1 asisti var. 541 dakika. Yani Lazio'da çok fazla da süre almıyor. Bunu da söylememiz lazım. Onun bir noktası daha var mı? Yok. Lazio'da oynuyor. 26 yaşında bir oyuncu. 15 milyon euro güncel piyasa değeri olduğunu söylemiştik. Burada tam oyuncuyu ikna etti Beşiktaş. Bu kez de hocası Sarri dedi ki kalsın. Yani göndermeyin dedi. Gerçekten de böyle bu dönem sancılı bir transfer süreci devam ediyor ve Beşiktaş da bunu en derinden yaşayan kulüplerden biri, onu söyleyelim. Şimdi sol bek deyince Nuno Tavares'de bir sıkıntı olursa alternatifi Hadyam, Beşiktaş'ın sol beki olacak. Şu andaki görüntü bu. Ama öncelik Nuno Tavares'e verildiği için bekleniyor. Young Boys'un Cezayirli oyuncusunun transferinin daha bir kolay olduğu görece söyleyebileceğimiz isimlerden biri. Bir de inanılmaz bir transfer hikayesi var yine. Ondan da bahsedelim. İnanılmaz diyorum. Bugün ada basınında da çok yer aldı. Voetbal International'da Joost Blaauwhoff'un haberi, gazetecinin haberi diyor ki Beşiktaş anlaştı. Tyrell Malacia ile anlaştı. Uçağa gideceği sırada Manchester United yoldan geri çevirdi diyor. Give Me Sport'un haberi de bu doğrultuda. Ama bu transfer, açık söyleyeyim, eğer olsaydı yani bütün basın olarak hepimizi atlatmış olacaklardı. Çünkü Tyrell Malacia hani böyle çok önde bir oyuncu görüntüsünde değildi. Bir anda uçağa binip gelmiş olacaktı ama bu gerçekleşmedi. Onu söyleyelim.
Bu arada bir santraforla ilgili bir transfer haberi vardı. Onunla ilgili şimdi As gazetesini de biraz taradım. Orada çok daha farklı bir bilgi var. Onun için bu transferin Beşiktaş'a yazılmasına rağmen Beşiktaş'la ilgisi olmadığını söylemek istiyorum. Zito Luvumbo, Cagliari'nin santraforu, 3,5 milyon euro güncel piyasa değeri var. Şimdi neden bunu söyledim? Oyuncu Semih Kılıçsoy'un yedeği. Yani Beşiktaş'ın gönderdiği Semih Kılıçsoy'un yedeği. Ama işte futbol böyle bir oyun. Şimdi Vedat Muriç'in partneri olarak Mallorca'ya gitti. Şu anda As gazetesinin haberine göre Tutto Mercato Angolalı oyuncunun Beşiktaş'a gideceğini yazarken Beşiktaş'la hiçbir ilgisi olmadı. Tamamen oyuncunun şimdi doğruladım, az önce baktım, şöyle bir taradım ve taradığımda karşıma çıkan yer Vedat Muriç'in aynen böyle başlık koymuşlar. Vedat Muriç'in partneri oldu diyor Luvumbo için. Böyle bir bilgi var. <clears throat> Şimdi İngiliz gazeteci Duncan Castle'ın da bir haberi var. Ondan da size bahsedelim. Tabii artık transfer kapanıyor. Onun için de bu haberler üst üste gelmeye başladı. Nathan Ake'nin Beşiktaş'ın takibinde olduğu gündemi. 30 yaşında ama Serie A'da Milan'ın da istediğini söylüyor. Şimdi burada en büyük handikap ne? 18 milyon euroluk güncel piyasa değeri var. 2027'ye kadar sözleşmesi var ama asıl önemli olan nokta 7 milyon euro maaşı var. Beşiktaş da bu maaşı vermek istemiyor. Oyuncu 21 maçta 1081 dakika forma giydi. Bunu söyleyelim. Şimdi orta sahaya bir bakalım. Orta sahadaki durum ve santrafordaki durum ve kaleci durumu. 3 bölge için daha araştırma var. Alpha Toure şu anda bütün Avrupa'da gündemde olan isim. L'Equipe diyor ki Senegalli 20 yaşındaki oyuncu, Metz'in oyuncusu Beşiktaş'a gidiyor. Hatta şöyle söylüyor, West Ham'dan 7 milyon euro teklif aldı. Metz kabul etmedi. Bir orta saha, bir ön libero. Yani gerçekten de Beşiktaş'la adı çok anılıyor Avrupa'da. Bir anda böyle bir genç oyuncu da gelebilir. Hem de genç kadrosunun içerisine girebilir diyebiliriz. Hyeon Yu Oh, gerçekten <laughs> zor, onun hangi ismini kullanacağız gelirse diye düşünüyorum. Bir santrofor. Burada Sergen Yalçın'ın ısrarı ve isteği var. 12 milyon euro bir bonservis, daha doğrusu güncel piyasa değeri var. Sergen Yalçın çok istiyor oyuncuyu. Bir santrofor.
Şöyle söyleyelim ama takımının 20 milyon euro istediğini söyleyelim. Beşiktaş'ın da 10-12 bandında bir para vermeye hazır olduğunu da vurgulamak istiyorum. Şimdi kaleci konusundaki son durumu da sizlerle paylaşırsak sanıyorum her şey hallolacak. Bir kere en baştan beri söylediğimiz Filip Jörgensen kiralık olarak vermiyorlar. Çünkü o kiralık dengesini bir türlü sağlayamadı Chelsea. Dolayısıyla gönderemeyecek. Hatta şöyle bir haber de var İngiliz basınında. 7 takımdan teklif aldı diyor. Aralarında Beşiktaş'ın da olduğu. Beşiktaş'a da gelmek istedi diyor ama sonuç itibariyle denge sağlanamadığı için o oradaki kural gereği 6 oyuncunun ancak kiralık gidebilme durumu söz konusuydu. Filip Jorgensen'in olma ihtimali ortadan kalkmış gibi görünüyor. Beşiktaş da buna karşılık iki alternatifini hazırlamış durumda. Bunlardan bir tanesi Gabriel Brazao ama orada da rakamlar arasında ciddi farklılıklar var. Onu söyleyelim. 6 milyon euro teklif, 15 milyon euro Santos'un beklentisi var ki bu da ulaşılması zor bir ya da anlaşılması zor bir para pazarlığı olarak çıkıyor. Son olarak Mads Hermansen, West Ham'ın kalecisi, Danimarkalı kalecisi, güncel 15 milyon eurosu var. Ligde çok fazla maça çıkmadığı için de kesinlikle istiyor Beşiktaş'ı. Bakalım Mads Hermansen'le ilgili de gelişmeleri takip ediyoruz. Artık Beşiktaş 1-2 güne kadar yapacak bu transferleri. Ben söylediğim gibi Emmanuel Agbadou'nun artık yarın geleceğini düşünüyorum. Diğer transferler için de çok beklemeyecektir Beşiktaş. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.